Enflasyon verisi sonrasında borsa sert bir yükseliş yaptı ve bugün de kaldığı yerden devam etti. Peki bu bir alım fırsatı mı? Gelin hep birlikte grafiklerde inceleyelim. Evet, endeksimizde yukarı yönlü yükselen bir üçgen formasyonumuz var. Ben bu formasyonu çizdim. Tekrardan e, çizmeyeceğim açıkçası. Sadece direnç ve desteklerimizi sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle önümüzde olan grafikte biz şunu görüyoruz. Evet, yükseliş verimiz gerçekleşmiş. Aşağıda dip noktalarımız var. Bu dip noktaları kırmızıyla işaretledim. Yani dokuz bin ve sekiz bin sekiz yüz bandı bizim kısa vadeli dip noktalarımızdan birisi. Onun haricinde orta ve uzun vadeli en dip noktamız ise burada kırmızıyla diğer taradığım alan, yani sekiz bin yedi yüz ve sekiz bin beş yüz elli bandı aralığı. Bu band bizim major diyebileceğimiz destek alanlarından birisi. Şimdi kısa vadeli bir yükselişten söz ediyorum. Yani yaklaşık dokuz bin sekiz yüz hatta on bine doğru yola çıktığını gö-, düşünüyorum endeksin. Bu endeksin yola çıkışı da tabii ki yukarıda dokuz bin üç yüzün üzerinde kalabilme durumuna göre değişecek. Yani yukarıda biz eğer şayet yarın olası bir düşüş oldu, dokuz bin üç yüzün altına girdik, hatta daha da aşağı sarktık, o zaman bu yükseliş beklentim masadan kalkmış olur. Ama şu anlık enflasyon verisinin beklentinin çok çok altında gelmesi sebebiyle faiz indirim rotasına doğru Merkez Bankası'nı çevirmiş oldu. Yani TÜİK verisine ne kadar inanırsınız bilmiyorum ama en azından TÜİK'in vermiş olduğu veride enflasyon bayağı bir düşüyor. Yani en iyimser beklenti bir seksen civarıydı ve o seviyenin de çok çok altında bir enflasyon gelmiş oldu. Bundan sonraki süreçte önümüze direnç olarak çıkacak ilk alanımız iki yüz günlük ve yüz günlük hareketli ortalamanın geçtiği dokuz bin beş yüz yetmiş puan aralığı. Bu puanı şu şekilde tekrardan göstereyim sizlere. Şurada bakın, bu alan bizim için yeni bir direnç noktası. Yani hem direnç hem bir hedef noktası. Olası bir haber akışı gelmediği süreçte bu burayı biz büyük ihtimal yarın göreceğiz. Yarın bildiğiniz gibi yarım gün olacak. O yarım günlük süreçte şuradaki bakalım bir yüzde kaçlık bir yükseliş, yani yüzde birlik bir yükseliş yapabiliriz. Ve bayramdan sonra da bunun üstünde kaldığımız durumlarda dokuz bin sekiz yüze doğru yola çıkacağız. Burası bizim bir direnç noktamız. Bu dokuz bin sekiz yüzün üstüne attığımız durumda on binlere doğru hedef olarak almış olacağız. Peki olası bir haber akışı geldi. Diyelim ki aşağı yönlü bir geri çekilme yaşadık. O zaman kısa vadeli stopumuz dokuz bin üç yüzde. Onun da altında orta ve uzun vadeleri, daha doğrusu orta ve uzun vadeli ne pozisyonda olursanız olsun büyük ihtimal çok ciddi zarardasınızdır. Onları kapatmanız çok mümkün olmayacaktır. Ama kısa vadeli için konuşacak olursak dokuz bin üç yüzde ben şu anlık mesela bugün pozisyon aldıysam o pozisyonu dokuz bin üç yüzde kapatmış olurum, onu söylemiş olayım. Orta ve uzun vadede bizi çok ciddi etkileyecek tek bir durum var. O da burada çizmiş olduğum üçgen formasyonun altına inme durumumuz. Yani dokuz binin altı bizim için çok sıkıntılı. O yüzden her daim Varlık fonu dokuz bin T L seviyesini korumaya çalışıyor ve dokuz binin üstüne her daim endeksimiz tutunuyor. Bunu da çok defasında gördük. Bunu da hem burada gördük, hem burada gördük, hem de burada gördük. O yüzden dokuz bin bizim için çok kritik noktalardan birisi. O yüzden bu kısma da dikkat ediyoruz. dokuz binin altında gerçekten işler çirkinleşebiliyor ama dokuz binin üstünde çok daha sağlıklı bir yükseliş yapıyoruz. Şimdi önümüzde on dokuz Haziran'da bir Merkez Bankası toplantısı olacak. Bu toplantıda büyük ihtimal bir faiz indirimi gelecek. Fakat, fakat bu faiz indirim rotasında sallıyorum iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi geldi. Bu piyasayı yukarı götürmek için çok yeterli olmayabilir. Buradaki kaç puanlık faiz indirimi olduğu da bizim için önemli olacak. Tabii ki bunun sinyallerini biz T L R F'ten veya iki yıllık tahvil faizinden veya P P F'e baktığımızda bunları görebiliriz ama şu anlık bir şekilde göremiyoruz. İlerleyen süreçlerde bunları net bir şekilde göreceğiz ve sizlere de olabildiğince videolarla destekleyeceğim bu durumu. Şimdi bizim önümüzde dokuz bin altı yüz bandı ve dokuz bin sekiz yüz bandı var dedim ya. Bu alanlara geldiğimizde genelde hani hep yükseliş başlattığımız, sert bir yükseliş başlattığımızda hep böyle kafamıza vuran birileri oluyordu. İşte burada da belki kafamıza vurabilirlerse diye genelde dokuz bin altı yüz ve dokuz bin sekiz yüzlerde ufak bir kar realize yapmamız çok makul olabilir. Çünkü her yukarı gidişimizde herkes kar realize ederek geliyordu. Bakın bir önceki süreçte de yine bunu yaşadık. Buradan yukarı doğru bir gidiş yaptık. Hop dokuz bin sekiz yüzde kar realizeleri geldi. Tekrardan aşağı indik. Şimdi burada da yine yukarı yönlü bir hareket yaparız. Geliriz dokuz bin sekiz yüze, tekrardan aşağı yönlü düşebiliriz. O yüzden burada bizim dikkat edeceğimiz olay kar realize. Yani kısa vadeli bir pozisyon mu açtın? Abi dokuz bin sekiz yüze gelince ya da yaklaşınca ya onun bir realize et. Önemli değil. Yani yukarıda dokuz bin iki yüz, dokuz bin sekiz yüzün üstüne attığında kaçıracağın alan yüzde birlik, yüzde sıfır ellilik bir alan. Önemli değil. Orada hani yüzde bir daha az para kazan ama en azından garanti olsun. O para cebine girsin. O yüzden kar realizenizi yapmayı unutmayın. Aşağıda dokuz bin üç yüz kırılırsa dediğim gibi e, short pozisyon ağırlıklı olmak çok daha makul olacaktır ve aşağıda bu trendi bitirecek, yani yükseliş trendini ve buradaki üçgen formasyonunu bozacak tek şey ise bunun dışına çıkmak. Yani dokuz bin yüz ve dokuz binin altına sarktığı durumlarda bunun dışına çıkmış olur. Onun haricinde şu an bulunduğumuz alan bir alım konumudur. Burada ister uzun vadeci, ister kısa vadeci, ister orta vadede, hangi vadede olursa olsun şu an gelmiş olduğumuz alan şuradaki alana çok benzer bir alan dostlarım. Yani şu alana benzer bir alanı yaşıyoruz şu an burada. O yüzden yükselişi başlattığımızı düşünüyorum ve önümüzde ekstrem bir durum gelişmediği mevcut haber akışlarıyla birlikte söylüyorum. dokuz bin sekiz yüze doğru, hatta on bine doğru yola çıktık. Yani yukarıda bizim işte yüzde sekiz, yüzde onluk bir payımız daha var yukarı yönlü gitmemiz açısından. Çünkü bunun ilk başında ne geliyor? Enflasyon verisi geldi. Onu cebimize koyduk. Merkez Bankası da zaten söylemiş olduğu verilere dayanarak dedi ki enflasyona göre ben faiz indirim yapabilirim. E, enflasyon iyi geldi. Yani beklentinin çok çok altında geldi. O zaman yani bu şu demek, Merkez Bankası faiz indirecek demek. on dokuz Haziran'da Merkez Bankası faiz indirdi. Fakat burada dediğim gibi tekrardan dikkat etmeniz gereken nokta, İndirilen baz puan, yani iki yüz elli baz puan yeterli olmayabilir. Yeterli olmadığında tekrardan açıp tekrardan konuşuruz. Haricinde Temmuz'da da bir faiz indirimi olacağını düşünüyorum. Ağustos'ta sanırım olmayacak bir toplantı. O yüzden bundan sonraki önümüzde yaklaşık olarak beş ya da altı tane, yıl sonuna kadar beş ya da altı tane toplantı var. Bu toplantıların genelinde faiz indirimlerinin devamlılığı sağlanacak diye düşünüyorum. Haricinde Cumhurbaşkanımızın da yapmış olduğu açıklamada indirmeliyiz yönündeydi. Onun haricinde de Merkez Bankası'nın da söylemiş olduğu biz enflasyona göre faiz ayarlamasını yapacağız demişlerdi ve ona göre de bir faiz ayarlaması yapılacak. Faizin düştüğü noktada borsa her daim pozitif olmuştur ve pozitif olarak desteklemiştir. Bundan sonraki süreçte de yine pozitif olarak destekleyecektir. O yüzden artık borsa için artık şunu konuşabiliyoruz. Ya evet, yükseliş geliyor. Gerçekten yükseliş şu an göstere göstere geliyor. Size zamanında Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanma durumundan önce on sekiz Mart gününde düşüşün göstere göstere geldiğini söylemiştim. Bugün de size yükselişin göstere göstere geldiğini söylüyorum. Bundan sonraki etapta artık yani bir yıl oldu neredeyse gerçekten para kazanmadık. Yani bir yıldır borsa yatırımcısı çok ciddi zararlar etti. Bir yılın sonunda, belki de bir buçuk yıl oldu, tam net olarak tarihini hatırlamıyorum ama artık para kazanma alanına doğru gidiyoruz. O yüzden burada yapılan her yatırımın para kazanacağını düşünüyorum. Dediğim gibi olası haber akışları elbette ki etkileyebilir. Hani ben burada ya buradan al kesin para kazanırsın demiyorum. Fakat verilerin şu anlık kuvvetli olduğunu, yükseliş eğiliminde olduğumuzu gösteriyor. Şimdi bazı Twitter'da dolanan bazı şeyler var. İşte yabancı olmadan borsa yükselmez diye. Abi içeride zaten hani yabancımız var ama yabancı da BOFA. Yani aslında istediğimiz yabancı değil. Bizi uzun vadeli trende taşıyacak. Yani uzun vadeli yükselişe inanan yabancıya ihtiyacımız var. Bunların başında BlackRock ve Vanguard gelir. Bu iki şirket şu anlık borsamızda yok. Belki uzun vadede bunlar gelebilir. Şu anlık öyle bir durum söz konusu değil ama bunlar gelmeden de çok böyle e, ihtişamlı bir yükseliş olmayacaktır. Kısa vadeli on bin, belki on iki bin, on, on üç bine doğru yola çıkabiliriz. Bunun sadece yola çıktığımızı ve şu alanda da borsanın ucuz olduğunu herkesin bildiği gibi herkesin artık can çekiştiği noktada borsanın ufak ufak yükselmeye başladığı alana doğru gittiğimizi ve bunun bir alım sinyali olduğunu söylemek için bu videoyu çektim. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Bundan sonraki videolarda hangi hisseyi alacağız? Hani bu yükselişte hangi hisse alınır? Onları da detaylı bir şekilde sizlere analiz ederek, sizlere bir çizim yaparak, teknik ve temel mantıklarını anlatarak sizlerle birlikte olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bu videoların devamı için de kanalı takip etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.